Herkese merhaba. Bugün yoga derslerimize başlıyoruz. İlk dersimizde Pavan Muktasana serileriyle başlayacağız. Pavan, akım, Muktasana da bırakmak, salıvermek anlamına gelir. Bedende bütün tıkanıklıkları bu şekilde açabilirsiniz. Her seviye için uygun bu çalışmamızı herkes yapabilir. Isınarak başlayalım o zaman. Kollarınla önce uzan yukarı, derin bir nefes al. Nefes verirken ellerini getir kalbin önüne birleştir. Nefes al, uza yukarı. Nefes ver, eller kalbin önünde birleşsin. Tekrar derin bir nefes al. Ve nefes vererek elleri kalbin önünde birleştir. Ellerini dizlerinin üzerine koy. Başını yavaşça sağa doğru bırakıyorsun. Tekrar derin bir nefes al. Başını yavaşça sola doğru bırak. Al nefes. Ve nefes verirken başını sağa doğru bırak. Nefes al. Ve nefes vererek başını sola doğru bırak. Tekrar nefes al. Ve nefes vererek başını sağa doğru bırak. Tekrar nefes al. Ve nefes vererek başını sola doğru bırak. Bir tur daha yap. Nefes al. Başını sağa doğru bırak. Nefes al. Başını sola doğru bırak. Merkezine dön. Nefes al. Başını geriye doğru bırak. Nefes al. Başını öne doğru bırak. Nefes al, merkeze gel. Başını geriye doğru bırak. Nefes al. Başını öne doğru bırak. Nefes al. Başını geriye doğru bırak. Nefes al, merkeze gel. Başını öne doğru bırak. Nefesler burundan alıp burundan veriliyor. Nefes al ve nefes ver, geriye doğru bırak. Nefes al ve öne doğru bırak. Bir kez daha uygula. Nefes al, merkeze gel. Nefes ver geriye.
Nefes al öne. Yavaşça bırak. Tekrar merkezine gel. Başını yavaş çevireceksin. Küçük bir daire. Burnun ucunu bir kalem gibi düşün. Gözlerini kapat. Sağdan sola daireler çiz. Küçük bir daire. Boyun kaslarını rahatlatıyorsun bu şekilde. Sonra soldan sağa. Küçük daireler. Ve aç gözlerini. Şimdi ellerle devam et. Sağ elini uzat öne ve sol elinle sağ parmaklarını kendine doğru çek. Eklemleri, bağ dokularını açıyoruz. Sonra parmaklarını aşağıya doğru uzat ve parmaklarını gerdirerek çek. Tekrar parmaklarını yukarı doğru çevir ve bir kez daha çek. Ve bıraktın. Sol kolunu uzattın öne ve parmakları çekmeye başla. Bunu uygularken nefesi de sakin bir şekilde bedende devam et. Bu şekilde zihnini de rahatlatmış oluyorsun. Tekrar parmaklarını aşağıya doğru uzat. Ve tekrar yukarı. Derin nefes alıp vermeye devam et. Ve bıraktın. Bütün parmaklarını öne doğru uzat ve parmakların arasını açmaya çalış.
Avuç içleri yukarı baksın. Bu şekilde tekrar parmakları açmaya çalış. Avuç içleri aşağıya ve yukarıya, parmaklar açık. Bu şekilde devam et. Ve yavaşça bırak. Derin bir nefes al. Nefes ver. Rahatla. Şimdi ellerini dizlerinin üzerine koydun ve küçük daireler çiz. Bedenini rahatlatmaya devam ediyorsun. Burundan nefes al, burundan nefes ver. Belini rahatlatmış oluyorsun bu şekilde. Bel kaslarını güçlendiriyorsun. Aynı uygulamayı diğer yönden de yapıyorsun. Soldan sağa bedenini çeviriyorsun. Sakin nefeslerle devam et. Ve bir kez daha bıraktım. Bileklerini bu şekilde. Sporda yapılan ısınma hareketlerine benzer Pavan Muktasana serileri. Ama uygulamak birazcık daha zor, kolay gibi gözükür. Ama birazcık daha zordur. Ve bıraktım. Şimdi bacaklarını öne doğru uzattın. Rahatlat bacaklarını. Şimdi ayaklarla devam edeceğiz. Ayak parmaklarını öne doğru uzattın. Nefes aldın. Ve nefes ver. Parmakları kendine doğru çek. Öne doğru uzat. Nefes al. Nefes ver. Kendine doğru çek. Bu şekilde devam et. Nefes al ve nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Bir kez daha uygula, nefes al ve nefes ver. Şimdi parmaklarını gerdirerek ayaklarını sağa ve sola bırakmaya çalış. Parmaklar gergin, arası açık olsun ve tekrar ortaya getir. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver.
Eklemlerindeki rahatlamayı hisset. Bir kez daha nefes al ve nefes ver. Şimdi daireler çizeceğiz. Bacakları birazcık açalım. Rahatlattık ayakları. Burada daireler çiz ayak parmaklarına. Devam. Devam. Geldi. Bir kez daha. Ve diğer yöne. Pavan Muktasana serileri asanalardan önce mutlaka uygulanması gerekir. Sakatlanmaları önler. Bir kez daha. Ve bıraktım. Şimdi sırt üstü uzan. Uzanarak devam edeceğiz. Kollarını geriye al. Rahatla. Derin bir nefes al. Nefes verirken bacakları kendine doğru çek. Başını da kaldır. Nefes al ve nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Burada biraz kal şimdi. Gözlerini kapat. Nefes alıp vermeye devam et. Yavaşça bırak. Sağ bacağını yukarı kaldır. Nefes al ve nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Bu şekilde devam et. Nefes al ve nefes ver. Yukarıda ayak parmaklarını kendine doğru çek. Bükerken parmakları ittir. Nefes al ve nefes ver. Bu şekilde devam. Burundan sakin nefesler alıp ver.
Bir kez daha. Şimdi başını kaldır. Burada biraz kal. Bacağını uzat. Parmaklarını gerdir. Ve bıraktın. Sol bacağını yukarı uzat. Nefes al. Ve nefes ver. Bu şekilde devam ediyoruz. Son iki. Bir kez daha. Ve kal burada. Uzat bacağını. Ayak parmaklarını gerdir. Ve bıraktın. Kollarını geriye uzat. Nefes al. Ve nefes verirken dirseklerini bük. Belinde problem yoksa bacaklarını uzatabilirsin. Eğer belinde problem varsa bacaklar bükülü devam. Nefes al. Kollar düz. Nefes ver. Dirsekler bükülü. Devam et bu şekilde. Al nefes. Ver nefes. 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 Bir kez daha nefes al ve nefes ver. Uzat kollarını iki yana. Başını sağda biraz beklet. Başını biraz solda.
Sağa ve sola başını çevir. Boyun kaslarını rahatlat. Bir kez daha sağa ve sola. Ve bırak. Şimdi burada ayak parmaklarını sırayla bir sağ bir sol ayaklar. Place, point. Bu şekilde devam et. Yavaşça bırak. Dizlerinin üzerine gel. Dizlerinin altına mutlaka battaniye kullan. Dizlerine zarar verme. Parmaklarını yere baskı uyguladın. Nefes aldın ve nefes verirken kalça topuklara gelsin. Nefes al ve nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Bir kez daha nefes al ve nefes ver. Parmaklarını kafes yaptın. Bu şekilde uzat. Alnını koy yere. Bu şekilde devam et. Derin nefesler alıp ver. Burada gözlerini de kapatabilirsin. Zihinsel olarak rahatlatacaktır seni. Sonra ellerini yanlara bırak. Tamamen gevşe.
Çocuk pozu, rahatlama pozudur. Gevşemek için bunu uygulayabilirsin. Bugünlük yoga dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Beni takip etmeye devam et.